Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugünkü konumuz omurgamızın yaşlanmasını geciktirebileceğimiz, daha sağlıklı, ağrısız bir omurgaya, vücuda sahip olabileceğimiz öyle güzel 4 egzersiz göstereceğim ki üstelik her yaş grubu çok rahatlıkla uygulayabilecek. Omurga sağlığımızı koruyarak hastalıkların önüne geçebiliriz. Duruş bozukluklarından tutun da bel fıtığı, başın önde durması, kalçaya, bacağa vuran ağrılar veya elde kolda uyuşma, sinir sıkışması gibi şikayetlerimizin dahi önüne geçebileceğiz. Bunların yanı sıra belde kireçleme, kanal daralması birçok sorunu da sayabiliriz. Omurgamızın esnekliğini sağlayarak, omurga bölgesindeki disk yapılarının dolaşımını artırarak bu sorunların önüne geçebiliriz. Eğer sorunları yaşamadan önüne geçmek istiyorsanız, ağrısız bir hayat yaşamak istiyorsanız, sürmek istiyorsanız bu egzersizler tam da size göre. Nasıl ki vücudumuz yaşlanıyorsa omurgamızın yaşlanması da kaçınılmazdır. Ancak bu süreci yavaşlatabiliriz. Daha ağrısız, daha kaliteli bir yaşam sürebiliriz. Vücudumuzda omurgamızdaki yaşlanma süreci öncelikle boyun bölgesinden başlıyor. Sonrasında bel bölgesine doğru iniyor ve en son sırt bölgesinde, şu bölgedeki yaşlanma gözlemleniyor. Bu yüzden boyun ve bel bölgesine odaklanacağız. Tabii ki sırt bölgesinde ihmal etmeyeceğiz. Şöyle yakından göstereyim. Omurlar arasında şöyle disk dediğimiz yapılar mevcut. Bu disklerin beslenmesinde damarsal bir yapı yok. Yani damarlar gelerek burayı beslemiyor. Çevresindeki hareketlerle beraber ne kadar çok hareket edersek içeri çeken bir sünger mekanizması var. O sünger mekanizmasıyla da disklerin beslenmesi sağlanıyor. Eğer diskler yeterli bir şekilde beslenmezse de bu aralık, omurlar arasındaki aralık azalıyor, su kaybına uğruyor. Aralık daraldığı için de hem ağrılar oluşuyor hem bir sürü sıkıntılar ortaya çıkıyor. Bundan bel fıtığından tutun da kanal daralması, işte kaslarımızın spazma girmesi gibi birçok şeyi sayabiliriz. Bu yüzden bu bölgedeki hareketlilik oldukça önemli. Eğer vücudumuzu, omurgamızı ne kadar hareketli tutarsak da disklerin beslenmesini artırırız. Şöyle örnek veriyorum hastalarıma klinikte. Eğer bir arabanın tekerleği patlaksa veya havası inmişse, şöyle düşün, araba nasıl yolda düz bir şekilde rahatlıkla gidemezse, aynı şekilde omurgamızın arasındaki diskler de eğer incelir, içerisinde sıvı kaybı meydana gelirse, işte omurgamızın hareketliliği de azalacaktır, ağrılar yaşayacağızdır. Bu sebeple bunlardan dolayı omurgamızın hareketliliği çok çok önemli. İşte bugün size göstereceğim bu 4 muhteşem egzersizle omurgamızı düzenli bir şekilde hareket ettireceğiz ve disklerin beslenmesini sağlayarak omurgamızın yaşlanmasını engellemeye, azaltmaya çalışacağız.
Egzersizlerimize geçmeden önce hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Birinci egzersizimizle başlayalım. Bu egzersizimizde dizlerimiz bükülü, sırt üstü bir şekilde uzanıyoruz. Ve sonrasında yapacağım şey ellerimi birleştirmek. Şu şekilde de tutabilirsiniz, şu şekilde de fark etmiyor. Dirsekleriniz düz olacak şekilde yukarı doğru uzatıyorum. Ve yapacağım şey çok basit. Herkes kolaylıkla yapabilir. Bacaklarımı bir yana devirirken kollarımla boynumu da olabildiğince diğer tarafa doğru uzatıyorum. Bu konumda 2-3 saniye bekliyorum. Ortaya geldim ve şimdi diğer tarafa doğru dönüyorum. Gördüğünüz gibi kollarımla bacaklarım ters tarafa doğru gidiyor. Bel bölgem ve boyun bölgem bu konumdayken çok güzel bir şekilde geriliyor, hareketleniyor. Şimdi şu taraftan boynuma dikkatlice bakın. Kollarımı, bacağımı diğer tarafa doğru götürdüm. Birbirine çapraz yönde. Boynum ve belim harika bir şekilde hareketleniyor. Tabii sırtım da bu konumdayken hareketleniyor ama belimize, boynumuza göre bir miktar daha az. Ortaya geldim. Tekrar diğer tarafa doğru gidebildiğim kadar gidiyorum. Dediğim gibi belimde özellikle çok net bir şekilde hissediyorum. Başımı çevirdiğimde de boyun bölgemde yine harika bir şekilde o hareketlenmeyi, esnekliği hissediyorum. Ortaya geldim. Diğer tarafa doğru gidiyorum. Bu egzersizimizi 10-15 tekrar arasında uygulayacağız. Bir tarafa 10-15 tekrar, diğer tarafa 10-15 tekrar olarak uygulayıp birinci egzersizimizi bitiriyoruz. Geçelim ikinci egzersizimize. Bu egzersizimizde de aynı şekilde dizlerimiz bükülü, sırt üstü uzanıyoruz. Sonrasında yapacağım şey ellerimi dizlerimin altına yerleştirip olabildiğince dizlerimi kendime doğru çekiyorum. Buradaki çekme düzeyi kişiden kişiye göre farklılık gösterebilir. Esnekliğinizi özellikle bel bölgesindeki kaslarımızın esnekliğine göre farklılık gösterebilir. Yapabildiğiniz kadar çektiniz ve sonrasında bacaklarımı yanlara doğru daire yaparak açıp aşağı doğru bırakıyorum. Çekebildiğim kadar çektim, yanlara doğru daire yapıp bırakıyorum. İşte hem germe egzersizi yapıyoruz, bel bölgemizi, kalça sakrum dediğimiz bel kemiği bölgemizi hareketlendiriyoruz. Aynı zamanda da bunları yaparak dolaşımı artırıyoruz ve omurlar arasındaki beslenmeyi hızlandırmış oluyoruz. Kendime doğru çektim, çekebildiğim kadar esnekliği sağladım. Yana doğru yuvarlak bir daire yaparak bacaklarımı açıp yere koydum. Yine 10-15 tekrar olarak bu egzersizimizi de tamamlayarak ikinci egzersizimizi bitiriyoruz.
Üçüncü egzersizimizde ellerimizle dizlerimiz bu şekilde yerle temasta olacak şekilde ve kolumla gövdem aynı zamanda bacağımla gövdem arasında 90 derecelik bir açıda yerleştirecek şekilde geliyorum. Bütün omurgamızı çalıştıracağımız, gerçekten bütün omurgayı boyundan tutun da bele kadar beslenmesini sağlayıp hareketliliğini sağlayacağımız çok etkili bir egzersiz olacak. Hemen nasıl yapacağımızı görelim. Kedi deve dediğim egzersizimde başımı aşağı doğru indirdiğimde bel çukurumu yukarı doğru itiyorum, itebildiğim kadar ve sonrasında bel çukurumu aşağı doğru indirdiğimde başımı yukarı doğru kaldırıyorum. Ters bir hareketlilik yapıyoruz. Omurganın esnekliği konusunda o kadar etkili ki yaptığınızda hem vücudunuzu çok iyi bir şekilde hissedeceksiniz. Aynı zamanda da beslenmenin artmasıyla beraber omurgamızın yaşlanma sürecini çok güzel bir şekilde yavaşlatmış olacağız. Burada bel çukurumu aşağı kadar ne kadar indirebilirsem indirdim. Başım olabildiğince yukarı kalktı ve şimdi tam tersini yapıyorum. Aynı şekilde bu egzersizimizde 10-15 tekrar olacak şekilde yapıyorum. Her başınız yukarı kalktığında 1, 2 olarak sayarak egzersizinize devam edin ve üçüncü egzersizimizi de bitirelim. Şimdi son egzersizimize geçiyoruz. Üçüncü egzersizimizde bu yönlü bir hareketlilik sağlamıştık. Şimdi omurgamızın yan taraflara doğru bir hareketliliğini sağlayarak, esnekliğini sağlayarak dolaşımını artırmaya başlayacağız. Hemen görelim. Yine aynı konumdayım, emekleme pozisyonundayım. Yapacağım şey ellerimle olabildiğince bir tarafa doğru dönüyorum ve bacağımı da aynı tarafa doğru çektim. Yani yan taraftan bir hilal, bir yay oluşturmaya amaçladık. Bacağımı düzelttim. Ellerimle ilk konumuma geldim. Şimdi diğer tarafa doğru dönebildiğim kadar döndüm. Bacaklarımı diğer tarafa doğru çektim. Gerilmeyi hissettim. Hareketlendirdik. Bacağımı düzelttim ve ellerimi düzelttim. Şu an gerçekten çok güzel bir şekilde vücudumu, omurgamı hissediyorum. Tekrarlayalım egzersizimizi. Kollarımla olabildiği kadar, vücudumun izin verdiği kadar çektim. Bacaklarımı getirdim. Bu konumda 2-3 saniye bekliyorum. Ve bacağımı düzeltip ilk konumuma geldim. Şimdi tekrar diğer tarafı da görelim. Ellerimi yanlara doğru götürebildiğim kadar götürdüm. Bacağımı çektim. 2-3 saniye bekleyip bıraktım. Bu egzersizimizi de yine 10-15 tekrar olarak uygulayacağız. Bir tarafa 10-15 tekrar yaptım. Diğer tarafa 10-15 tekrar uygulayıp bütün egzersizlerimizi bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, omurgamızın yaşlanmasını yavaşlatabileceğimiz o muhteşem 4 egzersiz bu şekildeydi. Şu an boynumdan tutun da belime kadar gerçekten bütün bölgeleri o kadar güzel bir şekilde hissediyorum ki bütün bölgeler güzelce beslendi. Omurlarımızın arasındaki diskler beslendi ve omurgamıza çok güzel bir şekilde yatırım yapmaya başladık. Lütfen siz de bu 4 egzersizi düzenli bir şekilde uygulayın ve kendinizi nasıl hissediyorsanız onların sonucunu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hazırlayacağım diğer sorunlardaki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu da Instagram hesabım fizyoterapistmacide'den veya bu videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.